Kütahya ilinde hekim başına 923 hasta düşmektedir. Sağlık Bakanlığı'nın devlet hesabına ve serbest çalışan tüm sağlık personelini kapsayan 2013 yılı verilerine göre ülkemizde görev yapmakta olan 133.775 hekimin %55.2'si uzman hekim, %28.8'i pratisyen hekim ve %15.9'u asistan hekimdir. Ayrıca ülkemizde 22.295 diş hekimi, 139.544 hemşire, 134.488 sağlık memuru, 53.427 ebe ve 27.012 eczacı görev yapmaktadır. Ülkemizde hekim başına düşen hasta sayısı 573'tür. Hekim başına düşen hasta sayısının en az olduğu 5 il sırasıyla Ankara, Isparta, Edirne, İzmir, Kırıkkale iken hekim başına düşen hasta sayısının en fazla olduğu 5 il Hakkari, Mardin, Iğdır, Ağrı ve Muş'tur. Ege bölgesine bakıldığında toplam hekim sayısı 18.937, diş hekimi sayısı 3095, hemşire sayısı 19.310, sağlık memuru sayısı 18.634, ebe sayısı 8.431 ve eczacı sayısı 4259'dur. Başka bir deyişle ülkemizdeki ebelerin ve eczacıların %15.8'i, hekimlerin %14.2'si, diş hekimlerinin %13.9'u, sağlık memurlarının %13.9'u, hemşirelerin ise %13.8'i Ege bölgesinde görev yapmaktadır. Ege bölgesi illerine bakıldığında en fazla hekimin görev yaptığı il 9744 hekim ile İzmir olurken en az hekimin görev yaptığı il Uşak'tır. Hekim başına düşen hasta sayısı ise Ege bölgesinde 523, illerinde ise İzmir'de 417, Denizli'de 553, Aydın'da 555, Manisa'da 619, Muğla'da 654, Afyonkarahisar'da 680, Uşak'ta 810 ve Kütahya'da 923'tür. Kütahya ilinde görev yapmakta olan 620 hekimin %48.7'si uzman hekim, %47.7'si pratisyen hekim ve %3.5'i asistan hekimdir. Ayrıca 2013 yılında Kütahya ilinde 113 diş hekimi, 1069 hemşire, 1130 sağlık memuru, 490 ebe ve 177 eczacı görev yapmaktadır.